Şimdi sizden programın girizgahında iki tane özel alkış rica edeceğim. Birincisi, hemşerinizi alkışlayacaksınız. Yani nüfus kağıdının arkasında Konya Meram yazan bir sanatçı evladınızı, kardeşinizi alkışlayacaksınız. O yüzden burada çok program olabilir ama ben kendime özel bir alkış rica ediyorum.
Kendisi hem bir Meramlı olarak hem de sevdiğimiz, saydığımız bir sanatçı olarak güzel bir parçasıyla bu geceki programımıza başladı. Bu programları sizlerin sevmesi ve severek de devam ettireceğimiz güzel programlara inşallah vesile olması için başlattık. Dün biliyorsunuz İbrahim Sadri Bey'in şiir dinletisiyle başlamıştık. Bugün de Taha kardeşimizle başladık. Her cuma ve cumartesi akşamları teravih sonrasında bu programlarımız inşallah devam edecek. İyi seyirler, iyi dinlemeler arzu ediyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah Ramazan'ımızı tamamlarız ve daha sonrasında da inşallah sıhhat ve sağlık içerisinde, sıhhat ve afiyetle bayramımıza da ulaşırız. Ben hepinize teşrifinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Ramazanınız mübarek olsun inşallah.
Tamam inşallah.
Aşk boyadı beni kane, ne akılen ne divane, gel gör beni aşk neyledi.
Yanlarıyla gezerken hangi dağlarıyla geçmişler. Onların nesline, onların bugünkü nesline toplanmış olan şu aşıklarına ümmetin sevgilisi.
Ömür boyu kölen olurum, yıldızları da al yanına, gül benim efendisi. Bir haber sal şu aşığına, ümmetin sevgilisi.
İnşallah. Siz nasıl takdir ederseniz buyurun. Bir eser daha vatandaşlarımız, Meramlı hemşehrilerimiz ve hemşehrilerimiz için bir parça daha inşallah istiyoruz, rica ediyoruz. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Kardeşimizi ve ekiplerini de tamamen tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Hayırlı geceler efendim.
Bana güller derin, kırmızı güller derin, güllere vurgunu, güllere sevdalı. Bana güller verin, kırmızı güller verin, kan rengi hüzünlü şehide dalı. Bana güller verin, kırmızı güller verin, kan rengi hüzünlü şehide dalı.